Maç bitti. Fenerbahçe 2-0 kazandı. Doğrusunu isterseniz ben en azından Galatasaray'dan bir gol beklerdim ama 90 dakika boyunca Galatasaray maça hiç ortak olmadı benim gözümde. Bakın maçın çok önemli bir anı var. 80 küsürlerde maçın bitmesine birkaç dakika kala iki oyuncu değişikliği oldu. Ardalar girdi.
Galatasaray'da ve Fenerbahçe'de. Bu bile Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu karşılaşmadaki durumunu ortaya koyuyordu. Yani aslına bakarsanız Arda'nın o dakikada o skor varken oyuna girmesi Arda'ya da zarardı, Torrent'e de zarardı. Torrent bekleneni veremiyor. Evet, Galatasaraylı futbolcular arasında da hiç ileri giden yok. Yani o gençlik aşısı tutmuş gibi değil. Fakat biraz önce de söyledim. Galatasaray oyuna hiç katılamazken ben Torrent'in de katkısını göremedim.
Benim anlam veremediğim bir değişiklik vardı. Sabri Ugan da bahsetti zaten. Arda Turan değişikliğine ben hiçbir şekilde anlam veremedim. Neden girdiğini anlamadım. Bence Arda Turan da çok anlam verememiştir. Arda Güler'in girip ben bir skor katkısı yapmasını bekliyordum ama çok sonra girdi. 80. dakikada girdi. Onun dışında Fenerbahçe net olarak daha fazla isteyen taraftı. Oyuna hakim olan taraftı. İlk yarı daha çok baskılıydı. İkinci yarı biraz daha topu Galatasaray'a bırakmış gibi gözüküyordu ama ikinci golden sonra Galatasaray artık tamamen çözüldü ve Fenerbahçe oradan sonra maçı bitirmeye yönelik hamleler yaptı. Fenerbahçe'de de İrfan Can gözüme çok çarptı. Kim Min-jae de Sabri Ugan'ın dediği gibi ilk yarıda iki net müdahalesiyle öne çıkan bir oyuncu oldu ama İrfan Can iki golün de hazırlayıcısı oldu. İki golde de asistten önceki pasları veren oyuncu oldu. Bu gece Fenerbahçeliler adına güzel bir gece demek istiyorum. Sözlerimi bitirmek istiyorum.
Fenerbahçe için gerçekten dediğimiz gibi rahat bir karşılaşma oldu. Saha içinde de zaten ilk yarıda daha etkili başlayan, daha çok ısıran, atakları daha çok kuran bir Fenerbahçe vardı. Ama ikinci yarıya baktığımızda Galatasaray biraz daha toplu oynamaya, biraz daha pozisyon bulmaya başladı. Ama Kim Min-jae'nin de sizin bahsettiğiniz gibi kritik müdahaleleri dışında Kerem'in Altay'la olan pozisyonu ve gol elle de iptal edilen gol dışında pek fazla Galatasaray pozisyonu da izleyemedik. İsmail Kartal'ın planları bir kısmına tuttu ama onun bence en büyük temel sebeplerinden biri Torrent'in karşılıklarını üretememesiydi. Silik bir Galatasaray vardı. Topla geriden oyun kurmaya çalışan ama bir o kadar da başarısız olan bir Galatasaray vardı. Fenerbahçe ikincilik hedefi için büyük bir adım attı. İkincilik koltuğunu elinden aldı. İki takım için de güzel bir maç olduğunu düşünüyorum ben için.
Haftada bir 20-25 maç izliyorumdur. Avrupa'sı, Türkiye'si, Premier Ligi. Bugün Galatasaray'ın gerçekten ne oynadığını anlamadım. Yani ben 90 dakika boyunca ekrana baktım. Dikkatlice izleyip sahadaki oyunu anlamlandırmaya çalıştım. Ama ben yani Galatasaray şunu oynadı ya da Galatasaray'ın ana planı şuydu diyemiyorum. İlk yarıda Fenerbahçe Galatasaray yarı sahasında ciddi bir baskı kurdu. Buradan ilk şey diye düşündüm. Galatasaray'ın bu Avrupa'da tutan ve başarılı olan planını mı işletmeye çalıştı Domenec Hoca?
Sonra anladım ki yani bu Fenerbahçe'nin aslında işte evindeki ısıran oyundan kaynaklı. Galatasaray kontratak bile üretemez durumdaydı. Zaten Muhammed de yoktu bugün. Bu oyuna uygun bir santrafor da değil Gomis. Zaten bugün ben hiç beğenmedim. Yani çok vasat bir performans sergiledi. Kerem'in bir pozisyonu var. O maçın kırılma anı olabilir. Soldan içeri kat etti ama tam hazır durumda olmadığı için skor yapamadı. Ki bence Kerem'in oynamaması da lazımdı zaten. Maç önünde bayağı bir sakat olduğu haberleri çıkmıştı. Bugün oynadı ama o da pek gününde değildi. İstenen performansı veremedi. Bir de Babel'in bir şeyi var. Yani maç içinde zaten Galatasaray adına başka hatırladığım bir şey yok. Babel sağ kanattan aldı, 3 kişiye ekarte etti. Ondan sonra bir pozisyon oldu. Onun dışında Galatasaray hiçbir şey oynamadı. Fenerbahçe'ye gelecek olursak haftalardır zaten ivme kazanmış bir oyunları vardı. Bugün de derbide onu çok güzel gösterdiler. Rahat bir şekilde kazandılar bence. Çok da zorlanmadılar yani. Çok eskiden alıştığımız gibi kavgalı, gürültülü, böyle gergin bir maç da yani birkaç pozisyon dışında olmadı. Çok derbi atmosferine işte tüm gün boyunca işte Kadıköy'ü kokladık, Nevizade'ye gittik falan ama ya bizim bu coşkumuzun yanında biraz sönük bir maç kaldı bence.
Fenerbahçe maça çok iyi başladı. Ben zaten hani Fenerbahçe'nin maçtan önce de söylemiştim. Fenerbahçe maçı kazanacak. Çünkü Fenerbahçe puan lazım. Ya bu maçla beraber 7 maçı vardı. 7'de 7 yapıp hani Trabzonspor'un hani şampiyon olmama durumunda şampiyonluğu alabilme durumu var. Öyle bir şey. Hani Abdullah Avcı biraz Başakşehir'den de tanıdığımız gibi son haftalar panik yapıp maç kaybedebilen bir hoca ve şampiyonluk verebilecek bir hoca. Hani ondan dolayı Fenerbahçe bu kalan maçları da kazanacağını ben düşünüyorum. Bu akşamki oynadığı top da gerçekten iyiydi. Sadece 65 ile attığı ikinci gol arasında Galatasaray'ın bir baskısı vardı ama bu hani çok Fenerbahçe kalesini abluk altına almış bir baskı değildi. Zaten Fenerbahçe oynadığı futbolda hani ben burada galip geleceğim diyordu. Ama ilerleyen dönemlerde göreceğiz hani neler olacağını. Çünkü top yuvarlak, ne olacağını hiç bilmiyoruz. Buradan da Fenerbahçeli futbolcuları tebrik ediyoruz tabii ki. Çünkü güzel bir maç koydular ortaya. Bakalım ilerleyen haftalarda göreceğiz. Teşekkür ederim.
Bizden bu derbilik bu kadar. Bizim ekip canavar gibi görüyorsunuz. Bizi desteklemeye devam edin. Beğenin, yorum yazın, daha fazla süre izleyin, olur mu? Bizim peşimizden ayrılmayın. Sizinle birlikte güzel yerlere gideceğiz.